Bilecik'in köylerinde yaşayan çocuklar ilk defa tiyatro oyunu izledi. Anadolu turu kapsamında Bilecik'e gelen Eti Çocuk Tiyatrosu, Bilecik Şeyh Edebali Kültür ve Kongre Merkezi'nde oyun sahneledi. Programda Bilecik merkeze bağlı köylerden otobüslerle getirilen yüzlerce çocuk doyasıya eğlendi. Birçok çocuk ilk defa tiyatroyla buluşurken mutlulukları yüzlerine yansıdı. Etkinlik hakkında konuşan İl Kültür ve Turizm Müdürü Serkan Bircan, "Bakanlık olarak sosyal sorumluluk projelerine devam ediyoruz. Bu kapsamda hiç tiyatroya gitmeyen, hiç tiyatro zevki yaşamayan, başta köyde yaşayan öğrencilerimiz vardı. Bu tiyatroyu bizler, bu hazzı yerinde yaşayarak, görerek ve o mutluluğu öğrencilerimizi tiyatro ile buluşturarak yapmayı hedefledik. Bu anlamda bine yakın iki ve üçüncü sınıf öğrencileri toplu taşıma araçlarıyla birlikte gelerek tiyatro ile buluştu. Çocuklarımızın mutluluklarının gözlerine yansıması bizleri çok mutlu etti" ifadelerini kullandı.
E, sosyal sorumluluk projelerine devam ediyoruz. Bu kapsamda e, hiç tiyatroya gitmeyen e, öğrencilerimizin, köyde bulunan öğrencilerimiz başta olmak üzere e, hiç tiyatro zevki yaşamamış ve e, bu hazzı da yerinde yaşayarak, görerek ve o mutluluğu da e, tiyatroyla buluşturarak yapmayı hedefledik. Bu manada da yaklaşık bine yakın e, çocuklarımızı, iki ve üçüncü sınıf çocuklarımızı e, toplu taşıma araçlarıyla birlikte e, kongre merkezimizde düzenlenen Eti Çocuk Tiyatrolarına e, buluşturduk. Bu manada da çocuklarımızın mutluluğunun gözlerinden okunması bizleri de çok mutlu etti.